Ses gelirse özür dilerim. Kakaolu ve sade pişmaniye deniyoruz. Markası göstermeyeceğim. Şöyle. Bu beyaz gözüküyor herhalde ama kakao kahverengimsi bir şey işte. Şöyle gözüküyor. Yediğimiz pişmaniye hafiften şey tadı geliyor, kakao. Çok güzel. Şimdi sadesini deneyelim. Sadesini çok seviyorum. Bu kadar alacağım. Çok güzel. Sesler için sorayım. Bir tane kakaodan bir tane beyazdan alıp bu videoyu bitiriyorum. Ben bunu bitirip geliyorum. Bir tane de beyaz alalım. Dur, hepsi değil. Bu kadar. Görüşmek üzere. Bugünden sonraki videoma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Görüşürüz. Bitti mi sandım? Tabii ki de hayır. Şöyle şeyini kapatayım. Şöyle. Kruvasan ama hem vanilyalı hem de e, kakao. Bu nasıl? Çok merak ediyorum. Ben de şuradan alabilir miyim? Alırım. Alırım. Şimdi hemen açalım. Geliyorum. Şöyle gözüküyor. İkiye bölelim. Hmm. Hmm. Vanilya tadı çok gelmiyor. Dondurma gibi sertleşmiş herhalde. Yok. Çok güzel. Yani çok benzer mi reklam değil ama Elvan satış mağazasından aldım. Çok güzel. Deneyin. Yapmasam olmaz.